Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac. Kitab El-Hacr. Hiciz, hiciz. Türkçesi hiciz. Minhu hacrul müflis. Bak şu anda da beşeri kanunlarda da var hiciz. Getir mahkeme müflisi hiciz yapar. Li hakkil gurama için. On tane borçlular var. Sen bu malını satamazsın, tasarruf edemezsin. Hakimin gözetimine girer, o dağıtır. Vel meridi yok ve rahini lil murtehini. Şimdi rahin, senin borcun bendeyse benim ismim rahin. Şimdi ben rehin veriyorum. Senin ismin murtehin. Aradaki şey rehin. Rehinde de hiciz var. Sen ona tasarruf edemezsin. Çünkü yarın senin hakkını oradan vereceğiz. Vel marid lil verese. Hangi ve marid verese? Bak şimdi ben hastalandım. Ama her hastalık değil ha, nezle değil, ölümcül bir hastalık. Kanser ise, eğer sıpa sağlam ise tüm malından tasarruf yapabilir. Bunu yavaş yavaş söyleyelim anlaşılsın. Ama meradul hatir ise üçten biriyle tasarruf yapabilir, geri kalan yapamaz. Üçten birinden hariç hiciz yapılır. Kadı tarafından. Niçin? Bu adam buraya tasarruf ederse yavrular parasız kalır. Vereseye zulüm. Nereden hiciz aldı anlaşıldı mı? Vel abd li seyyidi içindir. Vel murted lil muslimin beytül mal. Bakın mürted adam savaş elan etmiş. Bu siyasi bir mesele. Bunu iyi araştırdım. Sıradaki hem fikrini değiştirmek tek değil. İrtidatla beraber baş kaldırıyor. Siyasi meseleye döndermiş. Şimdi Allah Resulü nice mürtetlere karışmadı Mekke'de. Mekke'yi fethederken. Çok derin bir tahlil ister. Çoğu insanlar bu noktaları cidden sathi bakarlar. Mürteddin malını alırsın. Kime vereceksin? Hiciz konulacak. Lil muslimin beytülmalın hakkıdır. Beytülmalı anladın? O İslam devletinin oluşu. Bizim tüm kitaplar devletten bahseder. Hiçbir kitap devletsiz yok. Biraz evvel e, Hanefi mezhebi söyledim. Hepsi devlet değil midir? Husumet, hakim, mahkum hepsini bahsediyor. Bir din düşünün, kimse onun dediğini yapmıyorsa o din değildir. Tindir, tin. Veleha ebvab. Şimdi bunun babları var değerli kardeşim. Maksudul bab Hacrül mecnun. Mecnuni hacr edeceksin. Haciz koyacaksın. Mecnun. Malı götür dereye atar. Delu. Sabi. Mümeyyiz değil ki. Vel mübezzir. Müsrif ayrı, mübezzir ayrı. Öyle değil. İnnel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn. Tamamen karşılıksız dereye atarsa mübezzirin. Veriyor, biraz kar var, fazlası zarar, müf, müsrifi. Bak te, israf ile tebzir arasındaki farkı anladınız mı? Meseleyi anla. Febil cünuni tenselibul vilayat. Şimdi mesela birisi delusa. Delular da ikiye bölünür. Zır delu bir de zır zır delu. Zır zır delu dediği anda bir şey yok. Hiçbir şey yok. Kimseyi tanımaz, gözleri kara. Vilayetleri ondan alınır. Bir kızın velisi olamaz. İ'tibarul akval. Buraya kadar anlaşıldı mı değerli kardeşim? İ'tibarul akval demek bunun sözü geçerli midir, değil midir? Delu bir söz söylediği anda geçerli mi? İtibar edilmez. Ve yertefi'u bil ikale. Bu hicri mecnun ikale-i minel cününden. Ben vazgeçtim, bundan sonra deli değilim. İkale ederse biz de bunu kaldıracağız. Hiczi. Yavaş yavaş oku. Hacru sabi yertefi'u bi buluğ. Reşiden. Bak adam buluğ oldu. Erginlik çağına geldi. Baktı ki aklı yaş başında maşallah. Top gibi bir adam. Saygılı, hürmetkar, reşit, mürşit. Raşid olmasın ha. Reşit daha iyidir. Fark var mı? Var. Vel buluğu bi istikmal hamse aşere sene. Erkeklerde o zaman genelde on beş. Şimdi bence onda buluğ oluyorlar. Yani o kadar millet fazla saldırgan. Ev hurucul meni. Meni çıkarsa buluğ hükmü verilir. Adamın avretinden meni çıkıyorsa bu adam ne? Ay Allah Rabbim bizi şehvet pisliklerinden de muhafaza eylesin. Ve vaktu imkanihi istikmalu tisesini. Demek dokuzda da olabilir. Vaktu imkandır ha. Dokuzda dahi insanlar erginlik, kadınlar genelde dokuz.
Ve nebatul ane yaktadil hüküm buluğ veledil kafir lel muslim. Nebatul ane demek lahyefidin etek taraşında böyle kılların çıkması, bu kafirin oğlu yetişkendir. Müslümanın öyle karar verilmez fil asah. Tezidül mer'a haydan ve habela. Kadına deli kadın, deli kadın nasıl deli olmadığını. Kadın hayze girer, habelen hamile olur. Ve rüştü, eşinin rüşt nedir? <coughs> Herkes rüştü kendi ayrı mana verir. Salahud dini vel mal. Din ve mala iyi bakarsa önce dinine. Fela yef'alu muharramen yubtilul adale. Zina yapmaz, pislik yapmaz, adaleti bozan günahları yapmaz. Ve la yubezziru, tebzir. Bi en yudayyi'il male bi ihtimale aynil fahiş fil muamele ev rami fi bahrin infaki fi muharrem. Adam tüm paralarını haramda kullanıyor. Paralarını alıp de, dereye atıyor, denize atıyor. Buna mübezzirin diyorlar. وَلَا صَحْ أَنَّ صَرْفَهُ فِي الصَّدَقَةِ وُجُوهُ الْخَيْرِ وَالْمَطَاعِمِ وَالْمَلَابِسِ الَّتِي لَا تَلِيقُ بِحَالِ لَيْسَ بِتَبْزِيرٍ. Bak adam sadaka veriyor. Ama üzerine haciz konulmuş bir adam. Yani sadaka verebilir mi? Vücuhul hayr etki rakabe yapabilir mi? Metaim, taam verebilir mi? Melabisilleti la teliku bihali. Acayip yemekleri yiyor, acayip güzel olmayan dar elbiseleri giyiyor. Bu leyse bir tebzirin, tebzir diyenler var, demeyenler var. Demeyen fil asah. Asas buna israf denilir. İsraf üçe bölünür. Mekruh israf var, haram israf var ha. Dikkat edin. Ve yuhteberu rüştü sabi. Sabiyi denerler, denerler. Rüşt müdür, değil midir? Yaktelifu bil meratibi. Valla meratibe göre değişir. Bazı dereceye göre. Şimdi delileri yetiştiren timarhane çok iyi bilir. Timarhaneciler delilerin kaç numaralı olduğunu, birinci numara, on numara, yirmi numara, zır deli, zır zır deli hepsi bilirler. Mesela teratüp şu. Feyuhteberu veledu taciri. Adam babası tacir ise, elbise satıyorsa bil bey'i ve şirai vel mümakeseti fîmâ. Mümakese böyle pazarlık. Getir götür.
Yaparsa tamam. Veledu zerra'i nasıldır? Adam ziraatçının çocuğudur. Biz zira'a ve nefakati alel kavami abiha. İşçilere para vermek. Biliyor mu bilmiyor. Vel muhterif nasıldır? Muhterif yani sanatçı. Yani sanatçı demeyelim de sanat yapan. Sanatçı dediği anda şarkıcılar anlaşılır. Sanatı olanlar. Bima yeteallaku bi hirfetihi. Vel mer'e nasıl bilinir? Bima yeteallaku bil gazli vel kutni. Valla kadını gazle bakarlar. Üreyler, yün yün. Eğitmek mi? Eğirmek ha. Vel kutun yaparlar. Savnul at'imeti anil herre. Kedilerden yemek saça, saklayabilir mi bu kız? O zaman deli değildir. Ya örfe göre değişen bir şey ya. Ve yuştaratu tekerrul ihtibar merrateyne ve ekser. Bu tekerrürü ihtibar bir kere iki kere uygulansınlar. Son karar verilecek. Ve vaktu kablel buluği qile ba'dehu fealel evvele sahne ve la yasi'u akduhu bel yemtahanu fil mübakase gibi de mübakase demek yani bir daha pazarlıkta imtihandan geçecek. Fe izâ eradel akde akadel veli. Babası akd yapar ha. Kendisi satar, babası akd yapar. Felev belaga gayri damel hacru. Evet, buraya kadar ben yeterli görüyorum. Hasılı kelam ifade-i meram burada bazı noktalar zaman zemine göre, örfe göre değişir. Bu eski kendine göre söylemiş ha. Ah, daimen fetavayı asra göre de değerlendirmenizi ister. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.